İzmir, atam seni unutmadık, unutmayacağız da dedi. Önce ataya bir saygı yürüyüşü, ardından onun en sevdiği şarkılarla Atatürk'ü bir kez daha yad etti.
Atatürk'ün aramızdan ayrılışının yıl dönümünde İzmir'de hayat bir anlığına durdu. Yolun yolumuzdur diyerek 350 metrelik Atatürk posteriyle sessizce yürüyerek ona olan saygı ve sevgisini bir kez daha gösteren İzmirliler bu özel günde duygusal anlar yaşadı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tugay ise atamızın yürekten izindeyiz diye vurguladı.
İzmir'in atasının izinde olduğunu bir de bir koreografiyle dile getirmek istedik. Atamızın yürekten izindeyiz. Çok şanslıyız ki öyle bir insana sahip olabildik ve bugün onun varlığıyla, onun bize bıraktığı mirasla övünebiliyoruz. Her zaman söylediğim şey şu, bu mirasa layık olmak lazım. Bu büyük, güzel, asil milletin hak ettiği o iyilik seviyesine, medeniyet seviyesine bu ülkeyi getirmek lazım.
İzmir halkı kalplerinde taşıdığı derin özlemi ve Atatürk'e olan sevgi ve saygısını bir kez daha dile getirdi. Atasının aydınlattığı yolda durmaksızın ilerlemeyi kendine hedef edinen İzmirliler onun mirasına sahip çıkma kararlılığıyla bir araya geldi.
Bugün burada İzmir, atasının izinde nerede durduğunu, nereye yürüdüğünü, hedefinin ne olduğunu hep gösterdi. Hep birlikte olmaktan çok mutluyuz ve onun hedefiyle, onun gözleriyle yürümeye devam edeceğiz.
Her 10 Kasım gibi yine atamızın izinde olduğumuzu, onun kurduğu bu cumhuriyete, bize kattığı değerlere, devrimlerine sonuna kadar sahip çıkacağımızı deklare ediyoruz.
Atatürk'ün yolunda hastayım zaten Atatürk'e.
Cumhuriyete sahip çıkmak, atamızın ilkelerine, onun yolundan yürümek hepimizin görevi.
Atatürk'ün huzuruna çıkmış gibi hissediyorum kendimi ve yani o başka bir duygu.